İsmini unuttum. Ama
Saklambaç gibi bir oyun.
evet. Şimdi başlayacağız birazdan. Sesim çok mu şu anda bilmiyorum.
Arkadaşlar abone ve beğeni olmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arayıcı olduk. Şimdi saklananları öldürmeye çalışacağız.
Ben gizleyeceğim. Ben gizleniyorum arkadaşlar.
Yanımda ablam da var. Adı Ceylin. Like atıp abone olun lütfen. Şu anda bir kişi var mı şurada bakıyorum. Şimdi biraz zor olacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar çok şeyler var. Şu anda kimin nerede olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar ne olur abone olmayı unutmayın. Yeni açtık kanalımızı. Daha yeni açtık ama biz böyle düşündüklerimizi çok isteriz. O yüzden düşünmemiz de sizin abone olmanız. İnşallah olanlar çok olur. <laughs>
Neredesin?
Ödüm koptu.
<laughs> Öldürdü bir tane adam. Kadın. Arkadaşlar şu anda bir kişi işaret ediyor da göremiyorum. Şu anda hep şuraları falan araştırıyorum ama yok, hiç kimseyi bulamıyorum ya. Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar şu an birisinin peşindeyim, yakalayamıyorum.
Birisinin peşindeyim. Arkadaşlar bir tane kızla bir tane kişinin peşindeyim. Ama şu anda yakalayamıyoruz o kızla. Bam bam dedi. Hadi.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da hiç şey yapmıyormuş. Çok çok. Hayır, onu bulmamız lazım. Saniye.
Bitti. Arkadaşlar isterseniz biraz sesimi kısayım. Sesimi kısayım. Şimdi büyük ihtimalle iyidir. Şimdi şöyle.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar harita seçmek varmış. Onu da seçelim. Ne olsun? Bence bu.
Arkadaşlar şimdi başlamak istiyorum.
Hemen ablam da burada. Adı Prenses 145.
140 637.
Gizleyici olduk arkadaşlar.
Aynı yere saklanalım. Osman neredesin gel. Gel ben buradayım.
Ben bunu. Ha, gördüm lambasını değil mi?
Gel gel beni takip et.
Ha, neredesin? Göremiyorum.
Gel. Buraların yanına saklan. Osman.
Geliyorum. İş başında.
Gel gel yanıma gel.
Oh.
Yer değiştirelim. Hızlıca 1, 2, 3 gel beni takip et. Koltuğun yanına geç. Ya Osman.
Şuradaki çiçeği demiş. Tam koltuğun yanına geç. Sen git buradan.
Bana. Ya üf.
Arkadaşlar şu anda ablam ona dönüşüp duruyor koltuğa. Şimdi hiç kimse bizi bulamıyor ama birazdan bulabilir belki. Çünkü böyle işaret ediyorlar. Her mesela 30 iken ona inince böyle işaret veriyor oradalar diye.
Şu an ben kardeşimin yanındayım. Bra bra diye ses çıkıp duruyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız ismimizi söyleyelim. Ablamın ismini söylesin ablam.
Prenses 140 637.
Arkadaşlar benim ismim de Muichiro Kokohibo 15. O kadar yani.
Kanalının ismi de
Osman ACR.
evet.
Benim adım da geçiyor normalde. Şöyle Osman ACR derken benim adım Celil olduğu için AC olarak benim adım da orada geçirmek istedik. Evet arkadaşlar, hala bizi bulamadılar. Son 7 saniye kaldı, kazanacağız.
Arkadaşlar biz bugün bu video bittikten sonra Minecraft videosu çekebiliriz. Belki Brawl Stars videosu çekebiliriz. Yani çok şey çekebiliriz.
Ve turumuz bitti.
Evet. Arkadaşlar biraz internetimiz çekmiyor ama ondan da bir şey olmaz büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar. Şu an ikimiz de yan yanayız, görüyorsunuzdur.
Zıplayan ablam. Biz harita seçmeye...
Mochiro Koko Sibo olan da kardeş.
Arkadaşlar şimdi yeni bir tura geçtik. Şöyle ağaçlar falan var. Ne olacağız? Gizleyici olduk. Gizleneceğiz. Şimdi bir tane ağaç olduk. Şuraya geçmek istiyorum. O zaman da hedefde olmuyor arkadaşlar. Ben şuraya geçeyim en iyisi.
Evet arkadaşlar, yine gizleyiciyiz. Hiç arayıcı olmadık. Yarın şey gelebilir arkadaşlar. Katil kim?
Evet arkadaşlar.
Şimdilik Roblox, Brawl Stars, Minecraft videoları geliyor. Ama sonrasında böyle biz mahallede veya kendi evimizde falan videolar çekebiliriz. Bahçemiz de var. Bahçemizde de çekebiliriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir şeyler alabiliyoruz büyük ihtimalle. Paralarımız var da. Şöyle 100 liralık bir şey var. 250 lirayı almayayım, gideyim. 500 lira yok. 500 lira varmış, o zaman şu 500 lirayı alalım. Şuna. Evet, takılı şu anda. Bizim şey yapma ihtimali.
Evet arkadaşlar, ben saklanıyorum. Ne olduğumu da söyleyeyim. Ben sandalyeyim.
Arkadaşlar zaten beni görüyorsunuz. Ağacım.
Arkadaşlar belki Minecraft Brawl Stars videosu burada da gelebilir ama şimdi yakalanacağız. Arkadaşlar yakalandık.
Arkadaşlar ben de yakalandım. Arkadaşlar bir de şey demek istiyorum. Ne diyecektim unuttum. Bugün de gelebilir belki katil kim?
Evet arkadaşlar. Şurada. Ya şurada adam hareket ediyor arkadaşlar. Onu yakalamamız lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızı yeni açtığımız için şey olabilir. Yani kısa olabilir bu videomuz. Ama lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra Brainrot Çal diye bir tane oyun var. Belki onu oynayabiliriz. Yani bugün o da gelebilir. Belki katil kim de gelebilir. Bilmiyoruz. Düşüneceğiz. Belki de hiç gelmeyecek.
Evet arkadaşlar. Yanıma gelsene Osman.
Hemen. Neredesin?
Neyse oyuna başladık. Ondan sonra size gösteririm.
Hadi gizleyici olalım. Gizleyiciyiz arkadaşlar. Şöyle minik bir şey olmak istiyorum.
Ben oldum minik bir şey.
Ben şu havuzun içindeki minik şeylere dönüşmek istiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle beni hiç bulamayacaklar. Arkadaşlar şu anda şöyle bir bakınalım. Çevir var. 3 tane çevirebiliyoruz. Ceylin şuradan çevirebilirsin bak. Çevir var şurada kenarda. Onunla 3 kere bir şey çevirebiliyorsun. Arkadaşlar bize 2 tane daha çevirme hakkımız oldu. Şimdi 4 tane çevir.
Osman sen bir kere zıplasana.
Bir dakika. Sen neredesin? Orada mısın? Bana çok yakınsın.
Yat bakayım.
Bekle.
Ve bir tane daha kayan yer var. Belki de ben oradayım.
Dur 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 dur. Dur stop stop stop.
Hiç kimse yok ki.
Ana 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 ana.
Zıplayayım mı?
Zıpla.
Zıplıyorum. Zıpladım.
Yok sen benim yanımda değil. Sen öbür yerdesin. Ben geliyorum, bekle.
Arkadaşlar şu anda bizim yerimizi gösteriyorlar. Bir tane kız gitti içime sokuştu. Çok sinir bozucu. Gidiyor içime gelip duruyor. Sinir bozuyor.
Geldim yanınıza.
Şimdi şu içime giren kızın. Arkadaşlar şimdi 220 paramız var. Biraz daha bakalım. Sezon diye bir şey var. Şimdi 3 tane can diye bir şey var. Ama biz onu büyük ihtimalle alamıyoruz. Alabiliyoruz.
Arkadaşlar bu tur bittikten sonra videoyu kapatacağız.
Tamam.
Ama ilk bir şey göstereceğim. Ondan sonra kapatırız. Evet arkadaşlar, tur bitiyor.
Arkadaşlar. Ve bitti. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yanda zıplama yerinde şey var. Bir tane can var. Oradan da çok az canımız kaldığında canımızı fullleyebiliyoruz.
Evet Osman yanıma gel. Bak buradayım, gel. Beni takip et. Gel gel gel.
Geldim.
Arkadaşlar burada lütfen oyuna beğenin diyor ya. Bu lütfen oyunu değil de lütfen Osman ACR beğenin. Görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyoruz.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu turda oynayalım, ondan sonra kapatalım. Artık başladı.
Evet arkadaşlar.
Ceylin arayıcı olmuş arkadaşlar. Beni gidip şey bulmaya çalışıyor.
Bu nasıl ne?
Tung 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 sahur. Çek git. Hadi, hadi.
Şimdi öleceğiz, öleceğiz. Ceylin burada birisi var, burada. Hemen önünde birisi var. Arkadaşlar biz de arayıcı olduk. Çünkü Ceylin ablam beni öldürdüğü için. Şöyle ben çok kişi bulamayacağımı düşünüyorum. Çünkü çok arayıcılıkları sevmem. Bir tane kişi buldum. Hemen şurada iki kişi buldum. Şurada bir kişi var. Şunu yakalayabilirsem arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Şu tuğla. Şurada birisi var. Ceylin gel. Arkadaşlar şurada. Yayan takip etmemiz lazım. La la. Bonk. Bonk bonk bonk. Ceylin yardım et. Burada adam var. Burada bir tane adam var. <laughs> Arkadaşlar şu anda bir kişi öldürebildim. Bir kişi de şuradaki çocuğa yardım edelim. Ama
Arkadaşlar evet, şimdi ben de yakalan zaten saklayıcı, gizli, ay, saklı arayıcıydım. En iyi arayıcı oldum ben.
evet arkadaşlar. Şimdi videomuzu kapatacağız.
Kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.